Mezhepsiz Hristiyanlığın yükselişi, non-denominational, kiliseler neden bu kadar popüler oldu? Bugün Hristiyanlık tarihinde yeni bir dönem yaşanıyor. Bu dönem ne Katolikliğe ait, ne Ortodoksluğa, ne de Protestanlığın klasik formlarını. Geleneksel mezheplerin sınırlarını ve hiyerarşilerini reddeden, kurumsal kiliselerin dışında yeni bir ruhsal arayışa yönelen milyonlarca insan, artık kendilerini sadece Hristiyan olarak tanımlıyor. Onların rotasını çizen şey bir mezhep değil, Tanrı ile doğrudan, kişisel ve kuralsız bir ilişki arzusu. İşte bu çığır açan hareket, non-denominational yani mezhepsiz kiliseler etrafında şekilleniyor. Sadece bir teolojik eğilim değil, aynı zamanda küresel kültürün, bireyciliğin, teknoloji çağının ve kurumsal yorgunluğun bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Ve belki de çağımızın en etkileyici dini dönüşüm sürecine öncülük ediyor. Bu yapılar neden doğdu? Ne savunurlar? Diğer kiliselerden farkları nedir? Şimdi detaylı bir şekilde inceleyelim. Birinci mezhepsizliğin ortaya çıkışı, kurumlara duyulan güvensizlik ve ruhsal bireysellik. Yüzyılın ikinci yarısından itibaren Batı toplumlarında geleneksel kiliselere olan güven sarsılmaya başladı. Cinsel istismar skandalları, siyasal ittifaklar, mali yolsuzluklar ve hiyerarşik yozlaşmalar Katolik, Ortodoks ve Protestan kiliselerine olan ilgiyi ciddi biçimde azalttı. Bunun yanında postmodern birey, inancı, emredilen bir sistem olarak değil, kişisel bir deneyim olarak yaşamaya yöneldi. Artık insanlar dogmalardan çok Tanrı ile birebir ilişkiyi, geleneksel ayinlerden çok samimi ibadeti, tarihi mezheplerden çok bugünün ruhsal ihtiyaçlarını önemsiyor. Bu ruh hali içinde doğan mezhepsiz kiliseler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde patlama yaşadı. Bugün yalnızca ABD'de 30 binin üzerinde non-denominational kilise olduğu tahmin ediliyor. Ve her yıl milyonlarca insan bu yapılara katılıyor. İkinci non-denominational kiliselerin özellikleri. A. Mezhebi bağlılık reddedilir. Bu kiliseler hiçbir büyük mezhebe, Katolik, Ortodoks, Lutheran, Calvinist ve benzeri, bağlı değildir. İnançlarını İncil temelli olarak tanımlarlar ama bunu belli bir doktrine değil, doğrudan, kutsal kitap ne diyorsa o, anlayışına göre yorumlarlar. B. Bireysel iman ve yeniden doğuş temel esastır. Tanrı ile kişisel bir ilişki kurmak, hayatın merkezi haline getirilir. Her bireyin yeniden doğmuş, born again, bir Hristiyan olması gerektiği vurgulanır. C. Esnek ibadet biçimleri. Bu kiliselerde geleneksel litürjiler, klasik ayin biçimleri ve tarihi ibadet düzenleri genellikle terk edilmiştir. Yerine sade, modern, müzikle desteklenmiş, samimi ve interaktif ibadetler yer alır. Bu kiliseler genellikle sinema salonlarını, konferans merkezlerini veya büyük hangarları ibadet alanına dönüştürür.
D. Karizmatik liderlik. Kutsal ruhun etkisiyle konuşan, dua eden ve insanları dönüştüren lider figürü çok önemlidir. Pastörler, hem ruhani hem de karizmatik liderlerdir. Teolojik eğitimden çok kişisel karizma ve ruhsal deneyim ön plandadır. E. Hiyerarşisizlik ve yatay örgütlenme. Bu kiliselerde çoğu zaman klasik anlamda piskopos, kardinal, papaz gibi hiyerarşik yapılar bulunmaz. Cemaat daha demokratik bir yapıda işler. Bazı yapılar tamamen yaşayan kilise modeliyle, yani üyelerin birlikte karar verdiği yapılarla çalışır. F. Multimedya, teknoloji ve popüler kültürle uyum. Mezhepsiz kiliseler sosyal medyayı, YouTube'u, podcast'leri, mobil uygulamaları etkin biçimde kullanır. İbadetlerde çağdaş müzik, ses ışık sistemleri ve görsel efektlerle zenginleştirilmiş atmosferler yaratılır. Gençler için cazibe merkezidir. G. Misyonda esneklik. Evangelizm yani İncil'in mesajını yayma temel hedef olsa da, bu kiliseler bunu diyalog, empati ve çağdaş sorunlara çözüm arayışıyla yaparlar. Misyonerlik, klasik baskıcı biçimlerden çok ilişki kurmaya dayalı hale gelmiştir. Üçüncü mezhepsiz kiliselerin teolojik tavrı. Bu kiliseler genellikle şu ilkeleri savunur. Kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür ama bireysel olarak yorumlanabilir. Kilise binası değil, cemaatin kendisi kilisedir. Tanrı ile kişisel ilişki, her türlü ritüelin üzerindedir. Kurtuluş, sadece Mesih'e imanla elde edilir. Dinin amacı, bireyin Tanrı'da dönüşümüdür, sistem kurmak değil. Bu nedenle, birçok mezhepsiz kilise klasik dogmalara karşı mesafelidir. Teslis, günah çıkarma, sakramentler, kutsal gelenek gibi konularda farklılıklar gösterirler. Dördüncü kritikler ve sorgulamalar. Non-denominational yapıların hızlı büyümesi bazı eleştirileri de beraberinde getirmiştir. Teolojik derinlik eksikliği, mezhebi bir bağ olmadığından birçok kilise yüzeysel ve popülist teolojilere sapabiliyor. Lider kültü tehlikesi, kurumsal denetim olmadığından karizmatik liderlerin yozlaşması veya sapkınlık üretmesi mümkün olabiliyor. Yaygın tüketimcilik, pop kültürün içine girmiş bir din algısı, tüketimle ruhsal yaşam arasında kaygan bir zemin yaratabiliyor. Toplumsal sorumluluk eksikliği, kurumsal olmayan yapılar bazen sosyal adalet, yoksulluk, eşitlik gibi konularda pasif kalabiliyor. 5. Küresel etki ve gelecek perspektifi. Mezhepsiz Hristiyanlık özellikle Latin Amerika, Afrika ve Güneydoğu Asya'da da büyük bir sıçrama yapıyor. Geleneksel Katolik ve Anglikan yapılar çökerken, mezhepsiz kiliseler yeni nesillerin dini ihtiyacını karşılamaya başladı. Bu yönüyle bir protesto hareketi değil, bir alternatif maneviyat modeli olarak yükseliyor.
Dijital çağın bireysel, deneyimsel ve esnek ruhsal yönelimine en uygun inanç biçimi haline gelen mezhepsiz kiliseler, önümüzdeki 10 yıllarda Hristiyanlığın merkezini batıdan çıkarıp güney yarımküreye taşıyabilecek kadar güçlü bir dinamizme sahip. Sonuç, dinin mezhepsiz geleceği mi? Mezhepsiz Hristiyanlık, yalnızca kurumsal kiliselere bir alternatif değil, aynı zamanda dinin yeni bir evrimi olarak da okunabilir. Bireysel deneyimi, ruhsal samimiyeti ve çağdaşlığı merkezine alan bu model, modern insanın aradığı, Tanrı ile doğrudan temas, arzusunun kurumsal yapılar dışında da karşılanabileceğini gösteriyor. Bu hareketin önümüzdeki yıllarda nasıl dönüşeceği, onun teolojik derinlik kazanıp kazanamayacağına, kurumsal yozlaşmadan ne kadar kaçınabileceğine ve bireyselliğin ötesinde gerçek bir topluluk oluşturup oluşturamayacağına bağlı olacaktır.